Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, öncelikle videonun tamamını izleyip kazanç sistemlerini anlamanız sizler için daha iyi olacaktır. Videonun tamamını izlemeye özen gösterin. Değerli arkadaşlar, kanalımıza yeni geldiyseniz abone olun. Lütfen beğeni atın. Kazanç sistemlerini kazanmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki dün de aynı şekilde kale tahminimiz kazandı. Onun dışında dün katlama üyeliği, olasılık kombinasyon ve diğer üyeliklerle alakalı tamamı aynı şekilde güzel kazançlar sağlandı. Olasılık kombinasyon sisteminde dün rekor kazanç sağlandı üyelik sisteminde. Biliyorsunuz ki burada paylaştığım tahminler ve üyelerin tahminleri farklı. Her zaman söylediğim gibi zaten bu sistemler, kazanç sistemleri yüksek çıkan tahminler üyelere gönderiliyor. Ondan daha düşük tahminlerde YouTube kanalında sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki onlar da güzel, onlar da kazanç sağlıyor zaten. Arada bazen yüksekleri de ekliyoruz. Olasılık kombinasyon soran var. Arkadaşlar beğeni atın, abone olun. Olasılık kombinasyonda paylaşımı yapacağım bu hafta. Şu anda kale tahminine seriye geçtik. Şu anda 3'te 3 yaptık. Şimdi bazı kişiler var. Bu kişilere ne kadar anlatsak anlamazlar. Arkadaşlar sadece bir tane maç hayat kurtarır günlük. Düzenli bir şekilde oynarsanız hayatınızı düzene sokabilirsiniz. Bunu her zaman sizlere anlatıyorum. Çok basit bir aslında sistem var arkadaşlar. Bu basit sistemi ilerletebilirsiniz. Kale tahmininle alakalı, gerçekten bununla alakalı hani canım sıkılıyor. Devamlı bu şekilde nefes alıyorum. Bununla alakalı bazı arkadaşlar var böyle nasıl söyleyeyim, onlara ahmak diyoruz çünkü. Çünkü ne kadar kendilerini geliştirmek isteseler de kendilerine bir çizgi çizmişler. O çizgide ilerliyorlar. Ne dışarıdan birisi bir şey söylesin, onu ben alayım, kafamda işte bir şeyler kurayım, hayatıma katayım diye onlar hiç öyle şeyler yapmıyor. Sadece kendi düşündüğünü direkt oynuyor ve hayatını mahvediyor. Şimdi bu insanlarla alakalı genel olarak işte kendi şekilde oynama tarzında devamlı kaybediyor. Şimdi öncelikle kanal sisteminde, yani bizim kanalımızın, Heyecanlı Tahminler kanalının kazanç sistemlerinde her zaman aynı şeyleri ben sizlere söylüyorum ve tekrardan burada sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum. Şimdi kazanç sistemleri tamamen kişiye ve kazanca odaklıdır.
Yani sizin hayatınızı düzene sokmak amacıyla bir sistemdir. Günlük olarak size kayıt kuponları hazırlanıp veya işte oynanmış kuponlar hazırlanıp link olarak sizlere gönderim yapılıyor. Bu gönderilen kuponlara tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde o gün isterseniz maça bile bakmayın. Yani genel olarak kazanç sistemleri bu şekilde. Yani hiçbir şekilde o bahis dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Tabii ki kale tahmininde canlı bahis oynamanız gerekiyor. Canlı bahiste oynadığınızda sadece onu oynuyorsunuz. Onun dışında da başka bahis yapmıyorsunuz. Kazanç sistemleri tamamen kazancı odaklı. Başka hiçbir şekilde siteye bile girmeyin. Arkadaşlar bir tane canlı var, ona bir gol oynayayım. İşte şu maç var, ona iki gol oynayayım. Arkadaşlar kasanız eriyor gidiyor. Şimdi hiç kimse günde canlıda zaten iddaa tamamen canlıya çekmek istiyor herkes. O yüzden bütün maçlar canlı değil. Çünkü canlıda bir tane maç yapıp da çıkan hiç kimse yok. İlla ki ikinciyi, üçüncüyü yapacaktır ve kazandığını da anında kaybedecektir. Arkadaşlar bir bakmışsınız hesabınızda 100 bin lira var. Bir bakmışsınız hesabınızda bir dakika sonra 100 bin lira yok. Bu şekilde iddaa bu şekildedir. Bunu anlamanız gerekiyor. Ben sizleri tamamen her zaman doğru şekilde yönlendirdim ve bu kazanç sistemlerine odaklı olarak bakın arkadaşlar, bunu samimiyetle söylüyorum. Katlama üyeliğinde şu anda biz ne yaptık? Katlama üyeliği yaptık 15 gün biliyorsunuz ki. Ne yaptım? 15 gün boyunca normal haftalık da değil 15 gün ne yaptık? Arkadaşlar kampanya yaptık geçen. Biliyorsunuz ki geçen hafta bitti kampanya. Ne oldu? Çok kişi kazandı. Şu anda işte nereden baksanız %60'ı devam ediyor. %40'ı da haftalık üye olup 15 günü üye olup ondan sonra defolup gitti. Şimdi bu kişiler her zaman aynı şeyi söylüyorum ben. Yani üye olacaksanız, yani kampanyadan yararlanıyorsunuz. Üyelik bitince yani her gün kazansa da gidiyorlar. Yani onlar çünkü istemiyor. Hayatını düzene sokmak istemiyor. Çünkü neden? Yaptıkları şeyi ben size söyleyeyim. Hani ben neden gittiklerini de biliyorum. Hani bunu net olarak söylüyorum. Şimdi benim verdiğim tahmini oynuyorlar arkadaşlar. O zaten kazanıyor. Ama yanına maçı ya maç ekliyorlar ya da o kazandığı parayı da başka maça basıp kaybediyorlar. Yani sabretmiyorlar. Yani sonra diyorlar ki işte hocam siz şöyle sinirleniyorsunuz, böyle diyorsunuz, şöyle diyorsunuz. Arkadaşlar olay sinirlenmek, şöyle demek, böyle demek değil. Ben sizi iyiye yani kazanca yönlendiriyorum. İyi şeyler söylüyorum. Yani diyorum ki uyun, yani dinleyin, kazanın. Şimdi ben kale tahmininde biliyorsunuz ki kampanya yaptım. Kampanyada arkadaşlar biliyorsunuz ki kale tahmini 1000 TL yaptım. Yani hayatınızı düzene sokmak için bakın Ramazan ayındayız. Bayramda ve bayramdan sonrası için güzel devam etmeniz için Sizlere kale tahmini 1000 TL'den yaptık. Kale tahmini şu anda üyelere de gönderilen direkt olarak zaten tahmin kazandı. Şu anda zaten yeni gelen de son zamanların tamamı şu anda çok güzel gidiyoruz. Çok inanılmaz kazançlar sağlanıyor. Zaten biliyorsunuz ki olası kombinasyonda 4 paylaşımda 800.000 TL'ye geçti. Yeni gelen arkadaşlar geçmiş videolardan bakabilir. Son 10-15 günün videosu da zaten kazanç videolarında var. Her gün kazanan dünyanın hiçbir yerinde yok arkadaşlar. Bırakın her gün kazanmayı, günübirlik kazançtan ziyade haftalık, aylık kazanç sağlayabilirsiniz. Yani başladığınız, üye olduğunuz günün bitiminde size elinize geçen para önemli arkadaşlar. Gerisi boş. Şunu yaparsanız, yani bunu defalarca söyledim ve tekrar söylüyorum. Günlük arkadaşlar oynadınız, ondan sonra bırakın. Gönderilen tahminin dışında hiçbir şekilde oynamayın. Burayı takip ediyorsunuz, sadece buranın tahmini oynayın, başka tahmin oynamayın. Hiçbir şekilde hiçbir maça güvenmeyin. Hiçbir, yani dünyanın en büyük takımı olsun, dünyanın en büyük oranı olsun, ne bileyim yani hiçbir şekilde kanmayın. Zaten baktığınızda etkilenmemeniz için o yüzden hiçbir şekilde siteye bile girmeyin arkadaşlar. Hatta bildirimlerini bile kapatın. Bildirimleri de kapatın. Bahis sitesinin hiçbir şekilde oradan bilgi de gelmesin. Sadece siz girin. Bakın. Örneğin kendinize bir düzen kurun arkadaşlar. Örneğin ben saat atıyorum 8'de gireceğim, bakacağım, çıkacağım. Örneğin kupon size gönderildi. Bunu üyelere üyelik anlamında anlatıyorum. Kuponlar girdi. Saat kaçta gönderildi? Gece gönderildi. Biz tahminleri otomatik olarak herkese gece hangi üyeliği varsa ona göre otomatik olarak herkese gönderiyoruz. Şu saatte geldi kupon. 2'de geldi. Nedir? İşte 3'te oynadın, kapattın. Her gün kaçta bakacaksın? Şu saatte. Tabii ki kale tahmininde girmeniz gerekiyor. Canlıyı oynayacaksınız. Çıkacaksınız onda da. Yani bunu bir düzen haline getirdiğiniz sürece bakın arkadaşlar, bunu net olarak söylüyorum. Sabahtan akşama kadar iddaanın yani sitesinde beklemek, maç kovalamak yanlıştır. Yani bunu ben defalarca sizlere anlatıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün için kale tahminimiz Middlesbrough Burnley karşılaşması saat 22'de 2.5 üst. Kale tahmini biliyorsunuz ki kasa kontrol yöntemiyle oynanıyor. Kale tahminin kasa kontrol yöntemiyle arkadaşlar ilk yarı 1.50 orandan bastığınız kadar bahis alıyorsunuz. 0.5 üst kasanız varsa ekstra olarak da ilk yarı alabilirsiniz arkadaşlar. 0.5 üst oran arttıkça eğer 20'den sonra gol gelirse ikinci yarıyı oynamıyorsunuz arkadaşlar. Tek kural bu. İkinci yarı eğer ki ilk yarı erken gol gelirse, örneğin dün erken gol geldi. Ne oldu? Kasa kontrol sistemi yaptık.
İlk yarıyı oynadık. Hani bazı arkadaşlar diyor ki ya maç 2.5 üst, ilk yarı neden gol olduktan sonra bahis almıyoruz diyor. Şimdi biraz evvel hani dedim bazı ahmaklar dedim. Yani benim söylediğimi dinlemek yerine yorum yapıyor. Yani şunu söylüyorum. Bakın mesela dünün kale tahmini ne oldu arkadaşlar? 20'den sonra gol geldi. Doğru mu? Doğru. Ne oldu? İkinci yarıda 1-0 bitti. Nedeni bu işte arkadaşlar. Kale tahminin çünkü analizi o şekilde. Yani ona göre ayarlanmıştır. O yüzden de buna uyduğunuz sürece her zaman kazanırsınız. Bu net. Diyelim ki ilk yarı erken gol geldi. 20'den önce kasa kontrol yapamadınız, oynayamadınız. Biliyorsunuz ki 1.50 oran olduğunda atıyorum 500 oynadıysanız ortalama 1000 lirada kurtarmak için oynamanız gerekiyor kale tahmininde. Oran arttıkça da ilk yarı 0.5 oynayabilirsiniz. Diyelim ki 20'den önce gol geldi arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz. İlk yarı eğer gol gelmezse diyelim ki ilk yarı 2-0 oldu. Zaten tahmininiz, ana tahmininiz 2.5 üst. Bir şey yapmanıza gerek yok. Ana tahmininiz kazanmış olacak bir gol daha geldiği zaman. Ama 20'den önce gol geldi. İlk yarı bitti arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz yine dakika 75, 70, 75 diyorum. Dakika 70, 65-70 arası genelde. 70'e kadar bekleyin arkadaşlar. Hala maç 1-0 ise bir gol olana kadar 1.5 üst oynayın arkadaşlar. Oran arttıkça. Onun dışında 0-0 biterse de ilk yarı, ikinci yarıya 1.5 üst yapıyorsunuz. Aynı sistemi tekrar uyguluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Dakika 70'te aynı şekilde gol yoksa hala 0-0 ise 0.5 üst alıyorsunuz ki 1.5 üstte bahisiniz var. İkisi bir anda da kazanmış oluyor. Yani bir gün kasa kontrol gelir, bir gün ana tahmin gelir. Sistem arkadaşlar bu şekilde. Şimdi kampanya yaptık. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kale tahmininde şu anda kampanya yaptım. 1000 TL yararlanın. Bakın arkadaşlar hani her zaman bu şekilde olmaz. Biliyorsunuz ki haftalık 4000 TL kale tahmini, 1000 TL haftalık kampanya yaptım yine. Kale tahmininde özel bir kampanya. Hem Ramazan ayı ve bayram geldiği için herkes kazansın, herkes kendini düzene soksun ve düzenli şekilde de arkadaşlar devam edin, oynayın. Kendinize bir düzen oluşturun. İstediğim bu. Şu anda emin olun ki samimiyetle söylüyorum. Kişi sayısı olarak bir şey söylemiyorum ama çünkü kişi sayısı söylendiği zaman bazı kişiler işte saçma sapan şeyler söylüyor. Ona da gerek yok. Kişi sayısı söylemiyorum ama çok kişi inanılmaz şekilde güzel kazançlar sağlıyor ve kendini şu anda düzene soktu. Düzenli bir şekilde de sistemleri devam ettiriyor. Ben her zaman söylüyorum, üye olacaksanız arkadaşlar devam edecekseniz gelin. Yani bir hafta oynayayım sonra gideyim geliyorsanız gelmeyin arkadaşlar.
Yani onun için, öyle insanlar için ben kampanyayı yapmadım. Devam etmek istiyorsanız kazanmasa hadi diyeceğim, tamam yani devam etme. Kazanmıyorsunuz ki devam etmiyorsun. Ama kazanıyor devam etmeyen, yani öyle insanlara söylenecek hiçbir şey yok. Değerli arkadaşlar, kampanya yaptım dedim. Kale tahmininden yararlanın. Bakın arkadaşlar, 1000 TL yani asgari ücret alıyorum diyen var. Onun dışında emekli büyüklerimizden çok istek vardı. Şu anda zaten nereden baksanız %70'i, yine 75'i üye oldu. Yazanlardan diğer kişiler de yani olacaktır. Kampanyamız devam ediyor. Onun dışında yani hayatınızda bir başlangıç yapın arkadaşlar. Onun dışında katlama üyeliği haftalık 4000 TL arkadaşlar. Katlama üyeliği nedir? Katlama üyeliği örneğin ilk yarı 1.5 üst, 2.5 üst veya ilk yarı 1.5 üst, 3.5 üst gibi iki tercih gönderiliyor. İki tercihe oynuyorsunuz, 500-500 veya 1000-1000. Kazancının tamamını ertesi güne oynuyorsunuz. İki kazancın, yani iki günlük kazanç sonra çekip tekrardan başlıyorsunuz. Eğer bir tane bahis başarısız olursa, eğer diyelim ki ilk yarı 1.5 üst geldi, 2.5 üst gelmedi, 2.5'sa ertesi gün tekrar basıp onu tekrar 2'ye katlıyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyor. Onun dışında nasıl kazanç sağlıyorsunuz? Ekstra olarak günlük kazanç için de isterseniz 500-500 günlük oynayıp onu da ekstra olarak ayrı kasada tutabilirsiniz. Onda da inanılmaz kazançlar sağlanıyor. Şu anda örneğin sadece 4 günde 29.000 lira kazanç sağlandı katlama üyeliğinde. Kale tahmini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Kale tahmininde güzel kazançlar sağlanıyor. Ne kadar kasanız varsa o kadar da çok kazanıyorsunuz. Şimdi onun dışında olasılık kombinasyon sistemi. Olasılık kombinasyon sistemi de biliyorsunuz ki son zaten paylaşımlarda sadece 4 paylaşımda 800.000 TL'yi kazanç geçti. Olasılık kombinasyon sistemi de arkadaşlar başlangıç 5000 TL. İlk gün oynadığınızdan da artı olarak 5000 TL şeklinde ödeme arkadaşlar. Yani kazancı ikiye şey yaptım. Onda o şekilde yardımcı oluyorum. Haftalık 10.000 TL ilk hafta, ikinci hafta 15.000 TL devam ediyor. O da o şekilde kampanyalı. 5000 TL ödeme yapıyorsunuz. Size 12 kupon gönderiliyor. 12 kuponu oynuyorsunuz. Arkadaşlar zaten kazançları görüyorsunuz. Ne kadar yüksek kazanç sağlıyor. Onun dışında topluluk bölümünde resimli şeyler var arkadaşlar. Bakabilirsiniz, kazançlar var. Orada da zaten daha önceki paylaşımlar da var kazanç sağlayan, oradan attığımız resimli olarak. Çılgın oran tahminleri ne oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Çılgın oranda da seviye 2 sisteminde de 12.500 TL başlangıç, 12.500 TL'de ilk kazançtan şeklinde aynı şekilde arkadaşlar kampanya olarak devam ediyor. Çılgın oran zaten biliyorsunuz ki çok büyük rekor kazançlar sağlandı. Değerli arkadaşlar, her zaman sizleri Burada net olarak sizlere daha güzel şeyler yapıyorum. Yani daha çok kazanç sistemi var. Yepyeni seriler var. Yüksek oranlılar var. Tabii ki hepsi bir sıralamada. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok abone. İlk 10.000 kişi olduğu zaman zaten biliyorsunuz ki ne yapacağız? Canlı yayına başlayacağız. Canlı yayında da zaten çok büyük rekorlar sağlayacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, abone olup lütfen beğeni atmayı unutmayın. Olası kombinasyon paylaşımı da yapacağız bu hafta, hafta sonu için. Şimdi kampanyadan yararlanın. Açıklama kısmında arkadaşlar Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin. Hiçbir şey için yazmayın. Zaten 600-700 üzeri kanıtlı kazanç videolarımız var. Ve her videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Kazanç sistemleri kazandırmaya devam ediyor. Kazanç sistemleri yani çok farklı sistemler. Zaten bunun farkındasınız. Her zaman kazanan dünyanın hiçbir yerinde yok arkadaşlar. Bunu yani anlamanız gerekiyor. Her şey gözünüzün önünde. Bazı arkadaşlar biraz evvel anlattığım gibi bir maç daha ekleyeyim, iki maç daha ekleyeyim. Tamamen yani yanlıştır. Oynayacağın maçı kaç oran olursa olsun yani oynayacaksın, kazanacaksın, o günü kapatacaksın. Aynı çok kazanmak istiyorsan da oynadığını ertesi gün oynayacaksın. Bu sefer de iki katı kazanmış olursun. Bunun işin içi yani bunun için sabretmek gerekiyor. Bunu yani anlamayanlar, anlayamayanlar hayatı boyunca da yani kaybetmeye mahkumdur. Böyle kişiler de zaten hiçbir zaman kendini düzelteyim, ben bir yeni bir sayfa açayım, yani şöyle yapayım, böyle yapayım demiyorlar. Aynı şekilde devam ediyorlar. Bunu da yani ben buna karşıyım. Günübirlik bas kazan bas kaybet sistemi, bir kupon yap, bekle, kazan, kaybet. Yani ben buna karşıyım arkadaşlar. Sonuç itibariyle yani dünya paralar dönüyor. Yani bu paralar yazık günah, boşu boşuna veriyorsunuz. Kazanç sistemlerine söylediğim gibi zaten biliyorsunuz ki üyelerin tahminlerine normal buradaki paylaşımlar farklı. Üye olun, kazanın arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben burada her zaman sizlere sözümü tuttum. Bu bazı kazanç sistemlerinle genel olarak iddaanın da bunun mesela ben şey olarak düşünüyorum. İddia ne kadar önlem alırsa alsın, Ne kadar şike yaparlarsa yapsınlar, ona göre bir sistem kurmuşum arkadaşlar. Son 13 yılda büyük bir emek sarf ettim ve 13 yıllık devamlı denemelerle, bunları geliştirdim. Yani istedikleri kadar şike yapsalar yine aynı kazanç sistemlerimiz her zaman kazanmaya devam edecek arkadaşlar. Yani kazanç sistemlerinde hiçbir şekilde hani hep diyorlar ya işte şike şöyle oluyor böyle oluyor. Arkadaşlar şike mesela bilmeyenler var. Sürpriz kazandığı zaman şike, favori kazandığı zaman şike olmaz. Yani bunu söyleyenler cahildir, bir şey bilmiyordur. Arkadaşlar şike nedir? Şike yapılan bir şey planlanır ve şike tercih üzerinden yapılır. Mesela anlaşırlar aralarında, derler ki atıyorum favori takım handikap 0 mesela bir farkla örneğin çok favoridir, herkes handikap bekler, handikap 0'la yener. Veya derler ki işte 2-2 berabere kalacağız. İşte bunlar tamamen karşılıklı anlaşmalı. Bu şekilde tercih üzerinden yapılır. Mesela derler ki işte mantıklı düşünürseniz zaten yani oranlar en çok neyde var arkadaşlar? Skorlarda var. Tamam zaten yani o skorları ne yaparlar? Tercih üzerinden fazla gol olan maçlarda, işte az gol olan maçlarda çok gol gelir. İşte ona göre de tercih üzerinden atıyorum yaparlar. 3-3, 2-2, işte 2-1, kafalarına göre hangi tercih dikkat çekmeyecekse onu yaparlar, şike olarak giyer. Yani bazıları diyor işte sürpriz geldiği zaman şöyle böyle. Arkadaşlar alakası yok. Takım yani o anda şeydir, iyi formdadır. Karşı takım sürpriz olabilir ama o daha çok formdadır. Yener onu, o farklı bir şey. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada iyilik de kötülük de bulaşıcıdır. Ben buna inanıyorum. Kötü insanlar iyi insanlara kötülüğünü bulaştırmak ister. Çabalar, çabalar, çabalar ve bu çabalama doğrultusunda eğer ki kötülüğünü bulaştırırsa karşı taraf kötü olur. Kötülüğünü bulaştıran kişi de iyi olur. Hayat böyle ilerler arkadaşlar. O yüzden ben her zaman bir şey söylüyorum burada. Her videoyu kapatırken diyorum ki işte yaptığınız şeylere dikkat edin. İyi kötü her zaman için yaptığınız iyi bir şey arkasından iyi şey getireceğini söylüyorum. Buna çok arkadaşlar dikkat edin. Hayat için bu önemli. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi Yeni kampanya yaptım biliyorsunuz ki açıklama kısmında Telegram, Instagram linkinden üyelik için ulaşabilirsiniz. O an üye olacaksınız yazın. Lütfen onun dışında hiçbir şekilde rahatsız etmeyin. 600 üzeri zaten kazanç videolarımız var. İnanılmaz, her zaman her gün kazanç sağlıyoruz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.